Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, saat on buçuk oldu. Ben beş on dakikalık spor yapacağım yapamadım. Bugün bir başlangıç olsun, sonra devam edeceğim yine. Pilates yine aynı hareketlerimi yapayım.
Ay.
Evet. Gayet güzel. Gayet güzel.
Süper.
Evet arkadaşlar. Sporum bitti. Yapabiliyorum, evet. Yapabiliyorum arkadaşlar sporu. Yapabiliyorum, çok iyi. Harika. Harika. İyi ki yaptım vallahi. Oh. Oy. Ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi bu çayı ben yaptım. Bu ne? Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Zencefil. Oh. Zerdeçal. Oh. on iki dakika yapmışım. İyi. Metabolizmayı hızlandırıyor. Yatarken, uyurken, hareket ettiğin zaman. Tarçın, üç şey. Zencefil, zerdeçal, tarçın. Bu arkadaşlar. Ee, bunun çok bir e, vücuda faydası var. Şekeri dengeliyor. Vücuttaki yağları, şey, e, iltihapları kurutuyor diyebiliyorum. Evet, evet. Evet arkadaşlar. Bunun için ben bunu içeyim. Yatayım. Olur mu? Olur. Olur, olur. Konuşmak isterdim ama gerçekten ne konuşayım hiç. Şu anda aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar. Yani ne konuşabilirim ki şu anda hiç. Konuşacak bir konum yok gerçekten. Bismillah. Yani günlerim benim böyle. Yemek, kahvaltı, yemek, ders çalışma. En son yatarken yüz temizleme, diş fırçalama böyle geçiyor arkadaşlar.
Sabah bir duş alıyorum falan. Çocuğu okula bırakma. Hep hareketli geçiyor. Şurada uzanıyorum bir on dakika bile uyuyor, on dakika bile uyuyamıyorum arkadaşlar. O yüzden e, günlerim hep derste çalıştığım için bugün üç tane konuyu çalıştım ama sorularını çözmedim. Çünkü e, kitabını okumadım. Öğretmenleri dinledim sadece, hocaları. Yani bir tanesini yanlış e, izlemişim. Dünkü konuyu. E, dur bakayım ya. Karıştırdım. Hayır, iki, üçüncü üniteler İstanbul Üniversitesi'ni ben sonradan kayıt yaptırdığım için onun ikinci ünitesini e, dinleyecektim. Üçüncü üniteye geçmişim. O yüzden birazcık karıştırdım. E, onları tekrar anla, e, dinleyeceğim. İki hafta sonra falan sınavım var İstanbul Üniversitesi. Vizelerim var. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Yani bir kere de mi yapılıyor yoksa iki kere mi gidilecek? Hiç bilmiyorum. Sınav yeri neresi? Sistemde yayınlanacak arkadaşlar. Ee, hangi okul oldu Antalya'da falan işte. Böyle e, çok iyi iyi hissediyorum yani ders çalışınca. O kadar rahatım, o kadar iyiyim ki. İyi ki ikinci üniversiteye e, başlamışım arkadaşlar. Bu arada bilmeyen arkadaşlar için ikinci üniversite, e, üç tane ik- ikinci üniversiteye başladım. Atatürk Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi arkadaşlar. Ben daha önce Giyim Öğretmenliği Selçuk Üniversitesi Giyim Öğretmenliği bölümünü bitirmiştim. Öğretmendim, emekli oldum. Şimdi e, işte video çekiyorum falan derken ikinci üniversitede daha yeni başlamış diye düşünüyorum. Ben de başladım. Bir iki senedir var galiba. Ee, başvurdum ve devam ediyorum. Emlak yönetimi, bilgisayar programcılığı ve medya iletişim arkadaşlar. Üç tane bölümü şu anda okuyorum. Çok güzel. Şeyden açık açık üniversite, ikinci üniversite. Ee, internetten, sistemden, öğrenci girişinden girip orada hocaların anlattığı konuları dinliyorsun. Bazılarında yapay zeka da var ayrıca. Ayrıca kitap okuyorsun. Orada kitap var yani sistemden tıklayınca çıkıyor. Onu okuyorsun. Soruları çözüyorsun. Bu. Öğreninceye kadar çalışıyorsun falan. İşte böyle arkadaşlar. Gerçekten e, günlerim böyle dolu dolu geçiyor. Yarın günlerden cuma. İşte gayet güzel. Yarın mesela şimdi düşünüyorum yarın kahvaltıya ne yapsam. E, videolarım biraz daha çeki düzen versem hani e, genelde tamam düzgün e, dışarı kıyafet, gezme kıyafetimi giyiyorum. Öyle video çekiyorum falan. E, gayet iyi çektiğimi düşünüyorum. E, ama izlenmelerim fazla değil. E, neden? Bilmiyorum.
Yani zamanla onun da yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hani ilk zamanlar ben sabahtan akşama kadar video çekerdim. Spora ayrı çekerdim falan. Ee, şimdi mesela bir gün e, her şeyi çekip sabahtan akşama kadar içine ayrıyeten bir spor videosu çeksem, ayrıyeten ders çalışma videosu. Ders çalışma videolarım pek izlenmiyor ama yine de ben hoşuma gittiği için çekiyorum arkadaşlar. Ee, bakalım ya, farklı e, hep böyle hani kahvaltı, yemek, e, öyle çekmek de benim hoşuma gidiyor. İşte kahvaltı, arkasından e, sabah okul şeysi, e, maratonu, sonra öğlen yemek hazırlığı, arada ders çalışma derken e, sonra gece rutini, bulaşıklar falan. Bugün bulaşık yok diye mutfağa girdim, baktım bir sürü tabak çanak olmuş. Bir iki tencere vardı sadece. E, her tarafa bir şeyler dökülmüş falan derken temizledim. Yani insan istedikten sonra gerçekten e, bulaşığını da yıkıyor, sporunu da yapıyor. Bak spor şimdi ay yapmasam mı, yatağa gitsem mi? Herkes uyudu. Bugün herkes bizim evde erken uyuduğu için biraz da bana zaman kaldı galiba. O yüzden <laughs> bir sporumu yapabildim. Eşim saat sekiz buçukta falan yattı. Ee, yağmurda ıslanmış birazcık, kendini iyi hissetmediği için. Çocuklar da yattılar. E, annem de uyudu. Dedim hadi ben de anne şey, e, balkonda bir şeyler içip yatacağım dedim. Arkasından bulaşığı hallettim. E, makineye yerleştirdim. Oraları sildim. Ondan sonra yüzüme maske yaptım. Dişlerimi fırçaladım. Dişimi fırçalayınca benden rahat keyiflisi yok. Değilse dişlerimi fırçalamadan uyursam var ya, böyle bir rahatsız ediyor beni, bir üstümde bir sıkıntı oluyor falan. Dişimi fırçalayınca ferahlıyorum arkadaşlar. Ee, yani vücudumda bir mikrop olduğu zaman beni rahatsız ediyor, dişimin etrafında bile olsa. İşte şimdi sporumu yaptım. Ee, zerdeçal, zencefilli tarçınlı çayımı içeyim. Ondan sonra hemen üstümü başımı değiştirip yatayım arkadaşlar. Şimdi bu saatte zaten duşa girmem. Sabaha kadar metabolizma uyuduğum yerde çalışsın arkadaşlar. Hani metabolizmayı çalıştıran başka hareketler var ama hani şimdi ben böyle spor yaptığım için metabolizma biraz çalışmaya başladı. Tabii az çektim e, spor videosu. E, bugünlük böyle olsun artık arkadaşlar. Böyle ders çalışınca biraz vaktim olmuyor. Sabah iki ders, öğleden sonra bir ders. Öğle arasında yemek hazırlıyorum. E, yemekten sonra bir yoruluyorum, böyle uzanıyorum falan. Yani gün içerisinde böyle bol bol uzandığım vakit o uzandığımda da işte videolara bakıyorum. İşte öyle arkadaşlar. Derken zaman geçiyor akşamda. Biraz böyle kendimizi yorgun hissediyoruz. Öyle işte arkadaşlar. Ee, her şey çok güzel. Sabah uyanınca işte hemen bir mutfağa, önce bir namazları kılıp arkasından mutfağa geçip kahvaltı hazırlığı. Yarın diyorum acaba poğaça mı yiyiversek? Bugün yiyecektik. Hiç canım istemedi dışarıda yemeği. Sütlü ekmek yaptım. Bugün de e, yani bugün ertesi gün cuma sabahı da Acaba poğaça mı yesek diyorum. Ondan sonra fikrim değişebiliyor, bilmiyorum. Sabahki duruma göre hareket edeceğim arkadaşlar. İşte böyle aslında annem de eve gidemediğimiz için biraz sıkıldı. Onunla beraber Miray'ı bırakmaya gideriz. Yolda simit poğaça alırız. Ya da Miray'a biz alırız. Yolda bir yerde oturup annemle beraber simit poğaça yeriz. Gerçekten biraz göbeğim falan da. Ee, bugün mesela dünden beri tatlı yaptı çocuklar, tatlı yedim. Kalorimi geçmiyor ama tatlı yiyince vücut şişiyor arkadaşlar. Geçenlerde bir şekerim düştü. Şey yedim. E, bir tane çikolata yedim. Ondan sonra ben bir şiştim, bir şiştim. Çikolata belki de bana alerji yapıyor. Şey, gofret çikolata hiç yememiştim epeyden beri. Yola falan giderken, böyle tatile giderken yollarda alıyoruz. Metro çikolata yiyorum mesela. Bir tane, iki tane, üç tane. Ama normalde hiç yemiyorum. Ee, yani işte son günlerde bir lokum bisküvi yedim. Ee, başka ne yedim ya? Öyle fazla bir şey yemedim de. Arada böyle lokum bisküvi falan yedim. Bugün tatlı yedim. Dün yedim tatlı. Yani kalorim geçmedi ama bir geçenlerde dondurma yedim derken böyle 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 şiştim arkadaşlar. Onun için spor yapmam lazım. Biraz da yediklerime dikkat ediyorum. Ama işte gel görelim. Şekerli yiyince arkadaşlar böyle oluyorum. Şimdiye kadar benim böyle çok zayıf olmam gerekiyordu. Tabii metabolizma hızı da belki biraz yavaştır. Hareketliyim aslında ama temizliği mesela her gün yapmıyorum arkadaşlar. Pazartesileri yapıyorum. Ee, yani her gün her gün yapsam belki biraz daha toparlarım ama şimdi vaktim olmaz artık, ders çalışıyorum. Yani temizliği ben pazartesiye sıkıştırıyorum ve e, her yeri temizliyorum. Gayet güzel. İyi bakalım arkadaşlar, neyse. Ee, şu an bu aklıma gelen bunları konuştum. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? Siz e, gün içerisinde spor yapıyor musunuz? Neler yapıyorsunuz? Benim gibi böyle zencefil, zerdeçal çay içiyor musunuz? Yaprak sarmasını elinizle mi sarıyorsunuz? Eldiven giyip de mi sarıyorsunuz? Bir arkadaş benim eldiven giymeden sardığımıza bizim e, bir şeyler yorum yazmış. Hani sizler nasıl böyle eldiven giyip de, ben eldiven giyip de yaprak saramam arkadaşlar. Onun için benim her şeyim elle yapılıyor. Anne eli derdi, anne elinin değmesi gerekiyor arkadaşlar yiyeceklere. İlla ki anne eli değecek. İşte öyle. Temizliğini de yapıyorum elimle ama eller hep yıkanıyor. Hep suyun içinde. Deterjan, bazen çamaşır suyuyla yapıyorum ben elimi. Onun için içim rahat. Ee, Yani herkes istediği gibi özgür. Herkes, bazıları eldiven takarlar, yemek hazırlarlar. Bazıları eldivensiz takarlar. Herkese saygımız sonsuz. Yeter ki temiz olalım. Ee, yemekleri hazırlarken dikkat edelim. Hele hele abdesti de hazırlayabiliriz. Bilirsiniz arkadaşlar. Yani herkese saygıda saygı duyuyorum. Ee, herkes istediği şekilde hazırlayabilir ama önemli olan dediğim gibi temiz olması gerekiyor arkadaşlar. Evlerin, mutfağın. Hani o yüzden ben böyle pis olduğu zaman pek huzur bulamıyorum gerçekten. Çok aşırı titizlik de hoşuma gitmiyor. Çok böyle dağınıklık, pislik de hoşuma gitmiyor onun için. Orta karar, temiz olsanız da olsak da olur diyorum. Neyse arkadaşlar, işte hemen dedim spordan sonra biraz sohbet etmek istedim. Hadi e, hayırlı geceler cümleten, sizi seviyoruz arkadaşlar.